Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Volkswagen Passat B6 aracım var. Bakıma geldi ve şurası şöyle arkadaşlar. Henüz aracı bakıma almadım. İçeride liftler dolu. Lift bekliyorum ve bunu bu şekilde gördüğüm zaman yani içime sinmiyor. Araç sahibi bununla alakalı herhangi bir şey söylemedi Bilal abim ama yine de dedim ki hazır bunu burada görmüşken, hazırda beklerken, boş zamanımızda varken buna bir çare düşünelim. Neden bu şekilde olmuş? Bunu düzeltebilir miyiz? Şimdi onun çalışmasını yapacağım ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım iyi yapmışımdır. Yani sonuçta hep söylüyorum ya, elimize yapışmaz. Şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyoruz. Ters çevirdik. Şuradan şu şekilde bir plastik kelepçe atacağız. Keşke bir de kameramanım olsa, ne olur sanki. Usta sana kameraman lazım diyen arkadaşlar çok fazla ama işte maalesef finans olarak buna hazır değiliz. Yani YouTuber'lar deli kazanıyor, çok paralar kazanıyor diye biliyorsunuz yani. YouTuber'lar para kazanıyor ama öyle deli paralar kazanmıyor sizin düşündüğünüz gibi. Şöyle tek elimle bunu yapmaya çalışacağım ondan dolayı. Neden parasızlıktan bir kameraman alamıyoruz? Yani işin açıkçası şunu söyleyeyim. Ben onu o şekilde gördüğüm zaman arkadaşlar nedendir bilmiyorum ama ben huzursuz oluyorum. Yani bu durum beni huzursuz ediyor. O körüğün orada o şekilde olması beni huzursuz ediyor. Bundan dolayı da kendimi sırf egolarımı tatmin etmek için yapmak istiyorum. Şu kamerayı şöyle 2 dakika koyacağım. Şu kelepçeyi geçireyim. Ondan sonra kamerayı tekrar doğrultacağım, öyle söyleyeyim. Hop. Evet. Bitmek üzere. Döneceğim sizlere de. Şöyle en yukarı kısımdan. Evet, şu şekilde en yukarı kısımdan atmaya çalıştım. Ama aşağıdan olmuş. Yani olmamış. Onun için değiştirmem gerekiyor. Şimdi kelepçeyi değiştireceğim. Yanlış yaptım. Bir saniye bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, doğru olan yerden kelepçeyi şu şekilde attım. Gayet sağlıklı bir şekilde sıkıştırdım ve kelepçeyi mümkün olduğunca kısa bir şekilde kestim. Bakın ters çıkardık. Yani ters geçirdik, taktık. Şimdi aşağıya yerine indiriyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz.
Ve bakıyoruz çok daha iyi oldu. Eskiden demiri gözüküyordu. Artık gözükmüyor. Vites kolunun da körüğünü bu şekilde bir nevi onarmış olduk. Şimdi daha güzel gözükmüyor mu sizce de? Yani bunun için ekstra bir ücret yazmamıza gerek yok. Bu ekstra bir müşteri memnuniyeti. Yani bunu söylemeyeceğiz bile. Herhangi bir ücret de yazmayacağız. Ekstra bir müşteri memnuniyeti olmuş olacak. Gördüğünüz gibi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani körükler buradan çıkarsa çok kolay bir şekilde ters takarak içeriden kelepçeyi bağlıyorsunuz. Aşağıya tutturduğunuz zaman kelepçe de gözükmüyor ve düzgün bir görüntü elde ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Videoları beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki çorbada sizin de tuzunuz bulunsun. Allah'a emanet olun.